Merhaba ve sizin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. İki bilim insanını mercek altına alıyoruz: Jacques Benveniste ve Nobel ödüllü Luc Montagnier.
Evet.
Konumuz ise oldukça çarpıcı: suyun hafızası, biyolojik bilgilerin yani D N A gibi şeylerin moleküller olmadan aktarımı ve hatta dijital biyoloji.
Evet, bu isimler, özellikle Benveniste ve onun başlattığı çalışmalar bilim çevrelerinde çok ama çok büyük yankı uyandırdı. Hala da uyandırıyor aslında.
Aynen. Bu incelemede Benveniste'in o meşhur çok yüksek seyreltmelerle yaptığı deneylerden başlayacağız. Sonra suyun bir şekilde bilgi taşıyabileceği fikrine nasıl ulaştığına bakacağız.
Hı hı.
Ardından da Luc Montagnier'in bu fikri nasıl devralıp daha da ileri taşıdığını, yani D N A gibi karmaşık bilgilerin bile su veya elektromanyetik sinyaller aracılığıyla aktarılabileceği yönündeki o daha da e, çarpıcı iddialarına nasıl ulaştığını adım adım tamamen onların perspektifinden izleyeceğiz. O zaman Jacques Benveniste ile başlayalım, değil mi?
Evet.
Benveniste aslında hani dedik ya bilim dünyasında başlangıçta oldukça saygın bir isimdi.
Evet, evet. Çok başarılı bir alerji ve immünoloji araştırmacısıydı. Hatta trombosit aktive edici faktör yani P A F dediğimiz önemli bir molekülü keşfetmişti.
Nobel adaylığı bile konuşuluyordu sanırım bu keşifle.
Aynen öyle. Nobel adayları arasında gösteriliyordu. Fakat işte bin dokuz yüz seksenlerde yolu homeopati ile ilgilenen Bernard Poitevin diye bir araştırmacıyla kesişince kariyeri bambaşka bir yöne doğru kaydı.
Peki nasıl oldu bu?
Kendi anlatımlarına göre Poitevin ondan bir şey rica ediyor. Diyor ki, senin geliştirdiğin şu bazofil degranülasyon testi var ya, hani alerjik reaksiyonları ölçüyor. Bunu homeopatik olarak hazırlanmış, yani aşırı derecede seyreltilmiş bazı maddeler üzerinde dener misin?
Hmm.
Benveniste başta çok şüpheci yaklaşıyor bu işe. Hatta bunun yani sadece bir su testi olacağını, hiçbir şey çıkmayacağını falan düşünüyor ama yine de denemeyi kabul ediyor.
İşte her şey burada değişiyor, değil mi? Deney sonuçları Benveniste'in kendisini bile şaşırtıyor.
Kesinlikle.
Normalde alerjik reaksiyonu tetikleyen anti-I G antikoru diye bir molekül var. Bunu alıp defalarca seyreltiyorlar. Ama öyle böyle bir seyreltme değil. Mesela on üzeri eksi yüz yirmi gibi. Yani aklın sınırlarını zorlayan bir orana ulaşıyorlar.
Evet, bu inanılmaz bir seyreltme oranı. Bu şu demek, teorik olarak, matematiksel olarak o son çözeltinin içinde tek bir tane bile orijinal antikor molekülünün kalmamış olması gerekiyor. Sıfır yani.
Sıfır molekül. Ama ne görüyorlar? Test ettikleri bazofiller, yani bu alerji hücreleri, sanki o antikor hala oradaymış gibi tepki veriyor. Yani degranüle oluyorlar, içlerindeki maddeleri dışarı bırakıyorlar.
İşte bu Benveniste için tam bir dönüm noktası oluyor. Vardığı sonuç şu, su Bir şekilde başlangıçta temas ettiği molekülün bilgisini veya bir tür izini, adeta bir hafızasını koruyor olmalı.
Suyun hafızası.
Evet, bu o kadar radikal, o kadar beklenmedik bir fikir ki emin olmak için iki yıl boyunca bu deneyleri tekrar tekrar yaptırdığını anlatıyor. Hatta kaynaklarında beş farklı bağımsız laboratuvardan da benzer sonuçlar aldığını belirtiyor.
Peki sonra ne yapıyor? Bu bulguları bilim dünyasıyla paylaşmak istiyor tabii.
Evet, e, bin dokuz yüz seksen sekizde bu çok ses getiren bulguları saygın bilim dergisi Nature'da yayınlamak istiyor. Fakat derginin o zamanki editörü John Maddox sonuçlara inanmıyor, imkansız olduğunu düşünüyor ve çok şüpheci yaklaşıyor.
Hmm.
Yayını kabul ediyor ama bir şartla: Nature dergisinin göndereceği bir komite Benveniste'nin laboratuvarına gidecek ve deneylerin tekrarlandığını bizzat gözlemleyecek.
İşte bu komite ziyareti de ayrı bir olay değil mi? Benveniste'nin bu süreçle ilgili anlattıkları bayağı çarpıcı.
Evet, oldukça. Ona göre, yani Benveniste'in kendi ifadesiyle, gelen komite üyeleri arasında bilimsel uzmanlardan çok o dönem çok popüler olan ünlü bir sihirbaz James Randi ve bilimsel sahtekarlık iddialarını araştıran bir gazeteci Walter Stewart vardı.
Yani bilimsel bir denetimden çok bir tür sorgulama gibi mi?
Benveniste de öyle algıladığını söylüyor. Ekibin kendi laboratuvarlarında yapılan üç başarılı deneye tanık olduğunu, sadece bir deneyin başarısız olduğunu ancak buna rağmen gelenlerin sonuçları baştan saçmalık olarak gördüklerini iddia ediyor.
Ve sonuç?
Sonuç olarak kısa bir süre sonra Nature dergisi yüksek seyreltme deneyleri bir yanılsama başlığıyla deneylerin tekrarlanamadığını öne süren son derece olumsuz bir rapor yayınlıyor.
Benveniste bu olayı nasıl yorumluyor peki?
O bunu tam bir cadı avı olarak nitelendiriyor, bilimsel bir süreçten çok kendisine yönelik bir karalama kampanyasıyla karşılaştığını savunuyor ve tabii bu olay onun kariyerini alt üst ediyor.
Evet, fonları kesiliyor, laboratuvarı küçülüyor, sonunda kapanıyor ve bilim camiasında da büyük ölçüde dışlanıyor.
Ancak Benveniste pes etmiyor. Yani karşılaştığı tüm bu zorluklara, dışlanmaya rağmen araştırmalarına bir şekilde devam ediyor.
Ne gibi çalışmalar yapıyor peki sonrasında?
Yaptığı sonraki deneylerde bu yüksek seyreltme işleminin çok önemli bir parçası olan o şiddetli çalkalamanın, homeopatide buna succussion diyorlar, kritik olduğunu doğruladığını belirtiyor. Yani eğer seyreltme adımları arasında bu kuvvetli çalkalama yapılmazsa o gözlemlediği etkinin ortadan kalktığını söylüyor.
Peki bu suyun hafızası dediği şeyin mekanizması ne olabilir? Bu konuda bir fikri var mı?
Zamanla bunun sadece suyun fiziksel yapısıyla ilgili bir durum olmayabileceğini, belki de işin içinde elektromanyetik bir temel olabileceğini düşünmeye başlıyor.
Elektromanyetik mi? Nasıl yani?
Hatta daha da ileri gidiyor ve çok daha radikal bir fikir ortaya atıyor. Diyor ki, belki de hücreler ve moleküller arasındaki iletişim bizim sandığımız gibi sadece kimyasal olarak hani kilit anahtar uyumuyla gerçekleşmiyor. Belki de diyor esas iletişim birbirlerine gönderdikleri düşük frekanslı elektromanyetik sinyallerle sağlanıyordur.
Vay canına, bu bambaşka bir bakış açısı.
İşte bu fikirler onu dijital biyoloji adını verdiği yepyeni bir alana taşıyor. bin dokuz yüz doksan yedide bu fikirleri daha ileri götürmek ve belki ticarileştirmek için DigiBio adında bir şirket kuruyor.
Peki ne yapıyor bu şirkette? Teknolojisi ne?
Geliştirdiği teknoloji aslında şu temel prensibe dayanıyor. Belirli biyolojik moleküllerin yaydığına inandığı çok düşük frekanslı, genellikle kilohertz yani K H Z aralığında elektromanyetik sinyalleri hassas aletlerle kaydetmek.
Tamam.
Sonra bu analog sinyalleri bir bilgisayarda dijitalleştirmek, örneğin bildiğimiz ses dosyası formatında W A V gibi saklamak.
Evet.
Ve en sonunda da bu dijital sinyal dosyasını ya saf suya ya da doğrudan hücre kültürlerine veya izole edilmiş organlara çalmak. Yani bir nevi o sinyali oraya yayınlamak.
Peki bu çalma işini nasıl yapıyor? Nasıl bir düzenek kurmuş?
Kaynaklar düzeneği şöyle tarif ediyor. Öncelikle dış elektromanyetik gürültüden etkilenmemesi için özel olarak yalıtılmış korumalı bir kap var. İçinde sinyalleri hem algılayıp kaydedebilen hem de kaydedilmiş sinyali geri yayınlayabilen özel anten benzeri cihazlar yani transdüserler bulunuyor.
Hı hı.
Bu sinyalleri işlemek için ses kartı olan bir bilgisayar kullanıyor. Sinyali gerektiğinde güçlendirmek için bir amplifikatör ve kaydedilen o dijital sinyali suya veya biyolojik örneğe aktarmak için de özel bir elektromıknatıs bobini yani solenoid kullanıyor.
Bayağı komplike bir sistem aslında.
Evet, hassas ölçümler gerektiren bir sistem. Peki bu teknolojiyle ne yaptığını iddia ediyor? İşte burası daha da ilginç. Mesela damarları genişletme etkisiyle bilinen asetilkolin molekülünün sinyalini kaydettiğini düşünelim.
Tamam.
Bu dijital sinyali alıp saf suya çaldığında, yani yayınladığında ortaya çıkan bu bilgilenmiş suyun vücuttan çıkarılmış, izole edilmiş bir kobay kalbinde gerçekten de damar genişlemesine yol açtığını raporluyor.
Yani molekülün kendisi yok ama etkisi var.
Aynen öyle. Başka bir deneyde P M A denilen bir kimyasal var. Bu bağışıklık hücrelerini, nötrofilleri aktive ediyor.
İşte bu P M A'nın sinyalini kaydedip doğrudan hücrelere çaldığında hücrelerin sanki P M A molekülünün kendisi oradaymış gibi aktive olduğunu iddia ediyor. Molekül yok, etki var.
Bu kulağa gerçekten inanılmaz geliyor. Yani sadece bir dijital dosya, bir sinyal dosyasıyla biyolojik bir etki yaratmaktan bahsediyoruz.
Evet, kesinlikle öyle. Ancak Benveniste'nin kendisi de bir noktayı kabul ediyor. Kaydettikleri bu sinyallerin genellikle çok karmaşık olduğunu, yani basit net bir frekans olmadığını, daha çok gürültüye benzer noise-like bir yapıda olduğunu belirtiyor. Ve belirli bir moleküle özgü net bir parmak izi veya ayırt edici bir desen bulmakta zorlandıklarını da ifade ediyor.
Anladım. Yani sinyal var ama ne olduğu tam belli değil gibi bir durum.
Belki de evet, işte Benveniste'nin bu zorlandığı, belki de bir nevi tıkandığı noktada sahneye çok daha tanınmış, çok daha prestijli bir isim çıkıyor. H I V virüsünü keşfeden ekibin lideri olarak Nobel Tıp Ödülünü alan Profesör Luc Montagnier.
Evet, Nobel ödüllü bir bilim insanı.
Montagnier, Benveniste'nin bu sıra dışı çalışmalarından haberdar oluyor ve zamanla onun temel fikirlerinde, yani suyun hafızası ve sinyal aktarımı konularında bir gerçeklik payı olabileceğine inanmaya başlıyor. Hatta bir belgeselde çok net bir şekilde Benveniste haklıydı diye düşünmeye başladığını duyuyoruz.
Peki ama neden? Yani Nobel ödüllü, kariyerinin zirvesinde bir bilim insanı neden bu kadar tartışmalı? Hatta bilim camiasının büyük kısmının şüpheyle baktığı bir alana girme ihtiyacı duysun?
Montagnier kendi motivasyonunu şöyle açıklıyor. Bilimde her zaman bilinmeyeni, sıra dışı olanı araştırma merakı ve yerleşik dogmalara, kabul görmüş teorilere meydan okuma isteği. Benveniste'nin başına gelenleri, ne kadar zorlandığını biliyor elbette ama bu alanda keşfedilebilecek potansiyel tıbbi uygulamaların, yeni teşhis ve tedavi yöntemlerinin çok heyecan verici olduğunu düşünüyor.
Peki Montagnier işe nereden başlıyor? Benveniste'nin kaldığı yerden mi devam ediyor?
Bir nevi evet. İlk olarak H I V'le yaşayan hastaların kan plazmalarını alıyor ve bunları tıpkı Benveniste gibi çok çok yüksek oranlarda seyreltiyor. Ve ne buluyor? Bu aşırı seyreltilmiş plazma örneklerinden bile yine düşük frekanslı elektromanyetik sinyaller tespit ettiğini bildiriyor.
Benveniste'nin bulgularını teyit ediyor yani bir anlamda.
Kendi çalışmalarında evet, bu ilk sonuçlar onu daha da cesaretlendiriyor ve araştırmalarını bir sonraki daha da iddialı bir seviyeye taşıyor. İşte burası gerçekten daha da ilginçleşiyor.
Nereye varıyor peki?
Montagnier bu sefer moleküler biyolojinin en temel tekniklerinden birine, P C R'a odaklanıyor. P C R, bilirsiniz, polimeraz zincir reaksiyonu, D N A'nın belirli bir bölgesini milyonlarca, milyarlarca kez kopyalayarak görünür hale getiren devrim niteliğinde bir yöntem.
Evet evet, çok iyi biliyoruz.
Ama Montagnier burada çok temel bir soru soruyor. Diyor ki, P C R reaksiyonunda kullandığımız o küçücük D N A parçaları var ya, primerler. Bunlar koskoca D N A zinciri içinde aradıkları o spesifik hedef bölgeyi nasıl oluyor da bu kadar hatasız, bu kadar kesin bir şekilde bulup oraya bağlanıyorlar?
Hmm, ilginç bir soru. Genellikle bunun rastgele çarpışmalar ve kimyasal eşleşmeyle açıklandığını düşünürüz.
De bir rol oynuyor olabilir mi? Belki de suyun yapısal özellikleri, rezonans gibi dalga benzeri özellikler aracılığıyla bu hedef bulma işine yardımcı oluyor olabilir mi?
Suya yine aktif bir rol biçiyor yani.
Aynen. Ve bu fikri test etmek için özellikle Lyme hastalığına neden olan Borrelia bakterisi üzerine yaptığı çalışmalarda çok çarpıcı iddialarda bulunuyor.
Ne gibi iddialar?
Lyme hastalarının kan plazmalarını alıyor. Bakın burası çok önemli. Plazmadan D N A'yı saflaştırmıyor, yani D N A ekstraksiyonu yapmıyor bile.
Direkt plazmayı mı kullanıyor?
Evet, ham plazmayı alıp yine Benveniste gibi çok yüksek oranlarda seyreltiyor. Öyle ki yine teorik olarak içinde hiç Borrelia D N A'sı kalmamış olması gereken seviyelere kadar. Ve sonra bu son derece seyreltik plazma örneğiyle P C R yapıyor.
Ve sonuç?
Sonuç inanılmaz. Borrelia bakterisine özgü D N A dizilerini, örneğin bakterinin kimliği için sıkça kullanılan on altı S ribozomal D N A genine ait dört yüz doksan dokuz baz çiftlik spesifik bir parçayı bu seyreltik plazmada P C R ile tespit edebildiğini iddia ediyor.
Bir dakika, bir dakika. Yani ortamda D N A molekülü yokken P C R yöntemiyle o D N A'ya ait bir parçayı çoğalttığını mı söylüyor? Bu nasıl mümkün olabilir? Bildiğimiz bütün P C R mekanizması kalıp olarak gerçek bir D N A molekülüne ihtiyaç duyar.
Evet, Montaigner'in iddiası tam olarak buydu. Ve bu dediğiniz gibi biyoloji bilgimize aykırı görünen, kulağa inanılmaz gelen sonuca nasıl ulaştığını açıklamak için bir hipotez geliştiriyor.
Nedir o hipotez?
Öncelikle deney düzeneğinde birkaç kritik noktayı vurguluyor. Tıpkı Benveniste gibi her seyreltme adımında şiddetli çalkalamanın, bu sefer Vortex cihazıyla yapılan çalkalamanın sonuç almak için şart olduğunu tekrar teyit ediyor. Çalkalama olmazsa sinyal ya da etki oluşmuyor.
Tamam, çalkalama önemli. Başka?
Ayrıca ilginç bir gözleme daha var. Seyreltme serisini yaptıkça bazen bazı seyreltme adımlarında sonuç negatif çıkıyor. Bunlara delikler, holes diyor. Ama daha fazla seyreltmeye devam edince tekrar pozitif sonuç alabiliyor. Yani bilgi sanki böyle dalgalar halinde atlayarak ilerliyor gibi bir durum var.
Hmm, lineer değil yani etki. Peki ya mekanizma?
D N A olmadan D N A nasıl kopyalanıyor?
İşte burada Montagnier ile birlikte çalıştığı fizikçiler, özellikle İtalya'dan bir grup fizikçi devreye giriyor. Öne sürdükleri fikir şu, su, D N A gibi önemli biyolojik moleküllerin etrafında onların yapısal bilgisini taşıyan özel nano yapılar oluşturuyor olabilir.
Nano yapılar mı?
Evet, bunlar yaklaşık yüz nanometre boyutunda geçici ama bilgi taşıyan organize su kümeleri gibi düşünülebilir. Bunlara koherent alanlar, coherent domains adını veriyorlar. Kuantum fiziğindeki koherans kavramından esinleniyorlar.
Peki bu koherent alanlar ne yapıyor?
Hipotezlerine göre P C R testinde kullandığımız o meşhur enzim, Taq polimeraz, aslında ortamda fiziksel olarak bulunmayan D N A molekülünün kendisini değil, onun bilgisini taşıyan bu sudaki bilgi kalıbını, yani bu koherent alanları okuyarak yeni D N A zincirlerini sentezliyor olabilir.
Bu inanılmaz. Yani enzim D N A yerine suyun yapısını mı okuyor?
Montagnier ve ekibinin öne sürdüğü hipotez bu yönde. Bu gerçekten çok ama çok radikal bir iddia. Çünkü bu artık sadece suyun hafızası gibi genel bir etki değil. Bu çok spesifik genetik bilginin, yani bir D N A dizisinin, A T C G sıralamasının bilgisinin suyun yapısı aracılığıyla korunduğu ve bir sonraki adıma, yani yeni D N A sentezine aktarıldığı anlamına geliyor.
İş burada bitmiyor ama, değil mi? Bir de elektromanyetik sinyal boyucu vardı.
Aynen öyle. Montagnier işi daha da ileri götürüyor ve bu genetik bilginin sadece su yapılarıyla değil, tıpkı Benveniste'nin öne sürdüğü gibi elektromanyetik sinyaller aracılığıyla da aktarılabileceğini iddia ettiği deneyler yapıyor.
Nasıl bir deney bu?
Bu deneylerden biri bir belgeselde de gösteriliyor ve gerçekten çok çarpıcı. Şöyle anlatılıyor. Fransa'daki laboratuvarında H I V D N A'sının çok seyreltilmiş bir örneğinden elde ettikleri düşük frekanslı elektromanyetik sinyali dijitalleştiriyorlar.
Tamam. W V dosyası gibi diyelim.
Evet, sonra bu dijital sinyal dosyasını alıp internet üzerinden İtalya'daki bir başka işbirliği yaptığı laboratuvara gönderiyorlar.
Bu sadece dosyayı mı gönderiyorlar?
Evet, sadece dijital veriyi. Oradaki ekip bu dijital sinyal dosyasını alıyor ve saf, steril suya çalıyor. Yani Benveniste'nin yaptığı gibi o sinyali suya aktarıyorlar.
Sonra?
Sonra bu bilgilenmiş suyu alıp içine sadece P C R reaksiyonu için gerekli diğer malzemeleri, yani Taq polimeraz enzimi, D N A yapı taşları olan nükleotidler, tampon çözelti vesaire ekliyorlar Kalıp D N A yok, sadece sinyalle bilgilenmiş su var ve P C R reaksiyonunu başlatıyorlar.
Ve sonuç ne çıkıyor?
Rapora göre sonuç inanılmaz. Bu işlem sonucunda sıfırdan, yani sadece sinyalden yola çıkarak orijinal H I V D N A dizisiyle yüzde doksan sekiz oranında aynı olan yeni bir D N A molekülü sentezlemeyi başardıklarını bildiriyorlar.
Yani dijital bir sinyalden fiziksel bir D N A molekülü yarattıklarını mı iddia ediyorlar?
İddiaları tam olarak bu yönde. Bu gerçekten de mevcut bilimsel anlayışımızın, fizik ve kimya bilgilerimizin sınırlarını zorlayan bir iddia.
Peki Montagnier bu geliştirdiğini söylediği ultra P C R ve elektromanyetik sinyal tespit tekniklerini sadece Lyme ve H I V için mi kullanıyor yoksa başka alanlara da uyguluyor mu?
Hayır, sadece onlarla sınırlı kalmıyor. Otizm, Alzheimer, Parkinson, multiple skleroz, M S gibi pek çok kronik nörolojik ve dejeneratif hastalığı olan kişilerin kanlarında da benzer testler yaptığını ve normalde orada bulunması beklenmeyen spesifik bakteriyel D N A'lara ait sinyaller, örneğin Sutterella grubu gibi belirli bakteri cinslerine ait sinyaller tespit ettiğini iddia ediyor.
Hasta kanlarında bakteri sinyalleri mi?
Evet, hatta bu sinyallerin sadece hasta kanlarında değil, bazen bazı içme sularında, bazı gıdalarda da bulunabildiğini belirtiyor.
Peki bu bulgulara dayanarak nasıl bir sonuca varıyor?
Şöyle bir hipotez öne sürüyor. Belki de diyor, bu yaygın ve nedenini tam olarak çözemediğimiz kronik hastalıkların altında, bizim standart testlerle tespit edemediğimiz gizli kronik bakteriyel enfeksiyonlar yatıyor olabilir.
Gizli enfeksiyonlar mı?
Evet ve belki de bu enfeksiyonları tetikleyen şey modern yaşamın getirdiği bazı çevresel faktörler olabilir diye düşünüyor. Örneğin tarımda yaygın olarak kullanılan glifosat gibi kimyasalların bağırsaklarımızdaki yararlı bakterileri, yani mikrobiyotayı değiştirmesi gibi etkenler bu gizli enfeksiyonların ortaya çıkmasına zemin hazırlıyor olabilir diyor.
H I V konusunda da ek bir iddiası vardı sanırım.
Evet, H I V konusunda da ilginç bir noktaya değiniyor. H I V virüsünün sinyallerini tespit ettiği hastalarda sıklıkla belirli bir bakteriyel sinyali de birlikte bulduğunu söylüyor.
Hmm.
Buradan yola çıkarak şöyle bir fikir öne sürüyor. Belki de H I V enfeksiyonu tek başına değil de henüz tam olarak tanımlayamadığı bu bakteriyel bir kofaktör ile birlikte hastalığa yol açıyor veya en azından hastalığın ilerlemesinde bu bakteri önemli bir rol oynuyor olabilir.
Bir yardımcı faktör gibi yani. Anladım.
Peki tüm bunlardan sonra Montagnier'in vizyonu ne? Nereye varmak istiyor?
Montagnier'in vizyonu aslında daha da ileri gidiyor. Düşüncesi şu: eğer hastalıklarla ilişkili spesifik elektromanyetik sinyaller varsa ve biz bu sinyalleri tespit edip kaydedebiliyorsak, hatta suya veya doğrudan vücuda aktarabiliyorsak, o zaman belki de bunun tersini de yapabiliriz.
Tersini derken?
Yani belki de hastalıkları tedavi etmek için özel olarak tasarlanmış terapötik yani iyileştirici sinyaller kullanabiliriz. Bu sinyalleri ya suya kaydedip içirerek ya da doğrudan vücuda belirli frekanslarda yayınlayarak, yani ilaçlar yerine belirli frekanslarla tedavi. İşte dijital tıp adını verdiği şey temel olarak bu.
Dijital tıp, kulağa bilim kurgu gibi geliyor biraz.
Evet, oldukça fütüristik bir vizyon.
Peki, şimdi bu iki bilim insanını yani Jacques Benveniste ve Luc Montagnier'i ve onların çalışmalarını şöyle bir yan yana koyduğumuzda ne görüyoruz? Sanki aralarında belirgin bir devamlılık, bir miras aktarımı var gibi, değil mi?
Kesinlikle var, evet. Ortak zemin çok net. Birincisi, her ikisi de suyun sadece pasif bir çözücü olmadığını, çok daha fazlası olabileceğini, bilgiyi bir şekilde depolayıp aktarabileceğini, yani o meşhur suyun hafızası fikrini savunuyor.
Evet.
İkincisi, her ikisi de çok yüksek seyreltmelerin, yani içinde teorik olarak orijinal molekül kalmasa bile biyolojik olarak bir etki gösterebileceğini iddia ediyor ve bunu deneylerle göstermeye çalışıyor.
Üçüncüsü, ikisi de bu etkinin ortaya çıkması için mekanik çalkalamanın, yani Benveniste'in sakaşın dediği, Montagnier'in vortex'le yaptığı o işlemin şart olduğunu söylüyor. Bu olmadan etki yok diyorlar.
Ve belki de en önemlisi dördüncüsü, ikisi de biyolojik bilginin sadece moleküler temasla değil, muhtemelen elektromanyetik sinyaller aracılığıyla da, yani temas olmadan aktarılabileceği hipotezini araştırıyor ve bu yönde deneyler yapıyorlar.
Peki, Montagnier'in özel katkısı ne oluyor bu zincirde?
Montagnier bir kere Benveniste'nin bıraktığı yerden devam ettiğini ve onun mirasını devraldığını açıkça ifade ediyor. Ama onun asıl katkısı bu genel fikirleri alıp çok daha spesifik bir alana, yani genetik bilgi alanına taşımak oluyor.
Yani sadece genel bir alerji tepkisi gibi değil de
Aynen. Sadece genel bir biyolojik aktivitenin aktarımı değil, çok daha spesifik bir bilginin, yani bir D N A dizisinin A T G C sırasının bilgisinin molekül olmadan aktarılabileceğini iddia ediyor. İşte o ultra P C R dediği teknikle bunu göstermeye çalışıyor.
Ve bunu kronik hastalıklarla ilişkilendiriyor.
Evet, ikinci önemli katkısı da bu. Bu teknikleri kullanarak Lyme, otizm, Alzheimer, Parkinson, M S gibi spesifik kronik durumlarla doğrudan bir bağlantı kurmaya çalışıyor.
Yani bu hastalıkların altında yatan nedenlere dair yeni bir hipotez, gizli bakteri enfeksiyonları öne sürüyor ve bunu kendi geliştirdiği yöntemlerle desteklemeye çalışıyor.
Mekanizma konusunda da daha detaylı bir açıklama getiriyor sanki.
Evet, mekanizmayı açıklamak için koherent alanlar gibi kuantum fiziğinden esinlenen kavramları daha belirgin bir şekilde kullanıyor ve bu konuda özellikle İtalyan fizikçilerle daha yakın bir işbirliği içinde görünüyor. Benveniste daha çok sinyallerin varlığına, kaydedilmesine ve aktarılmasına odaklanmışken Montagnier hem bunu yapıyor hem de altta yatan fiziksel mekanizmaya dair daha detaylı bir model önermeye çalışıyor.
Anladım. Peki tüm bu sıra dışı çalışmalar ışığında bu iki bilim insanı kendi açılarından baktığımızda bilime nasıl bir miras bıraktıklarını düşünüyorlardı? Benveniste ile başlarsak,
Benveniste sanırım kendini öncelikle yüksek seyreltmeler üzerine yapılan kontrollü laboratuvar araştırmalarının öncüsü olarak görüyordu. Hani homeopati gibi alanlarda gözlemsel olarak iddia edilen şeyleri laboratuvara taşıyan ilk kişilerden biriydi.
radikal fikirlerin babası gibi mi?
Bir nevi evet, suyun hafızası ve moleküler iletişimin kimyasal değil, elektromanyetik olduğu gibi son derece radikal hipotezleri bilimsel platforma taşıyan kişiydi. Dijital biyoloji kavramını ve bunun için gerekli teknolojiyi ilk geliştiren de oydu. Ve tabii tüm o eleştirilere, dışlanmalara rağmen bu yolda inatla yürümeye devam etmesi de onun mirasının önemli bir parçası kendi bakış açısından.
Peki ya Montagnier, Nobel ödüllü bir isim olarak onun mirası nasıl şekilleniyor?
Montagnier ise sanırım bu tartışmalı alanı alıp bir adım ileri taşıdığını, özellikle spesifik genetik bilgi aktarımına ve kronik hastalıkların potansiyel nedenlerine bağlayarak daha somut hale getirdiğini düşünüyordu.
Yeni kapılar açtığını mı düşünüyordu?
Evet, elektromanyetik sinyallere dayalı yepyeni teşhis yöntemlerinin, ultra P C R sinyal tespiti gibi ve belki de gelecekte tedavi yöntemlerinin dijital tıp kapısını araladığına inanıyordu. Ve tabii ki sahip olduğu o Nobel ödüllü kimliğiyle normalde belki de bilim dünyasının tamamen göz ardı edeceği bu aykırı fikirlere uluslararası düzeyde bir görünürlük ve tartışma platformu kazandırdığı da bir gerçek.
Peki, bu ikisinin ortak mirası ne olabilir sizce? En temel katkıları neydi?
Ortak mirasları belki de en temelde biyolojinin ve tıbbın en temel kabullerine dair çok köklü, çok rahatsız edici sorular sormuş olmaları. Hani o ders kitaplarında okuduğumuz geleneksel moleküler biyolojinin bir molekül, bir fonksiyon, her şey kimyasal temasla olur anlayışına çok ciddi bir meydan okuma getirdiler.
Suya farklı bir rol biçtiler.
Aynen, suya sadece içinde moleküllerin rastgele yüzdüğü pasif bir ortam değil, Aktif bir bilgi depolama ve aktarma aracı rolü biçtiler ve biyolojik sistemlerin bizim belki de henüz tam olarak anlamadığımız, belki de elektromanyetik düzeyde, belki kuantum düzeyinde işleyen çok daha sofistike iletişim ve bilgi depolama mekanizmalarına sahip olabileceği fikrini çok güçlü bir şekilde gündeme getirdiler.